Selam YouTube. Bugün sizlerle P U B G oynayacağız. Sayın Fethullah Güngör, kardeşim, dostum, yani her şeyden öte yani kişiyle oynayacağım. Başlayabiliriz.
Sen de öylesin kardeşim.
Hazır oluyorum kanka.
Hazır ver diyor.
Şimdi açıl susam açıl deyince oyun açılacak mı ya? Açıl susam açıl. Açılmadı. Çok iyi oldu böyle. Çok iyi oldu. Hemen seni takip edeyim. Hemen.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz üzere Covid on <laughs> Covid on dokuz yüzünden içerikler, videolarımızın hepsi beklemeye aldık. Şu anda video çekemiyoruz arkadaşlar. Yani böyle evden size P U B G videosu falan atmayı düşünüyoruz arkadaşlar şu anlık. Daha sonrasında daha güzel videolarımız, daha güzel içeriklerimiz gelecek.
İnşallah gelecek. Zaten Ramazan ayında da full evdeyiz.
He ya. Oğlum, bitsin şu virüs ya.
Hiç sorma ya. Allah'ın izniyle bir gitse var ya, süper olacak.
Allah.
Nereye atlıyoruz?
Arkadaşlar bu kanka nereye atlayalım biliyor musun? Sessiz sakin bir yere atlayalım, rahatça da konuşalım.
Şey olabilir mi? Yok, orası kalabalık. Şuraya gidelim ya. Polyana'ya gidelim.
Kanka Georgopol evlere gidelim biz.
Ha, tamam, orası da olur. Sessiz olur, sakin olur. Evet, konuşmamıza devam edebiliriz.
Aynen.
Evet, konuşmamıza.
Oradan da konteynerlara basarız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Covid on dokuz virüsüyle tüm dünya olarak mücadele ediyoruz. Evde hayat var sloganına biz de katılıyoruz. <laughs> Evde hayat var arkadaşlar. Evde can sıkıntısından ölüyorum Fatih.
Evde kalın.
<laughs> Ağlayacağım. <laughs> Aga evde de hiç vakit geçmiyor ya.
Geçmiyor abi, hiç geçmiyor. Vakit var ya, durmuş sanki ya.
Ulan ya. Lan Ramazan ayında ben kafayı yerim ha evde. Allah'a kafayı yerim ben Ramazan ayında evde.
Yok kanka, akşam çıkarız ya, sıkıntı olmaz onda. Bir iki saatliğine çıkarız.
Evet. Bizim Türkler birbirini öldürüyor. Aga bir iki saatliğine falan çıkamayız geç.
Evet, şimdi savaş başlıyor.
Her tarafta virüs var.
Düzgünce oynayalım. Adil bir oyun olsun bu.
Kimse gelmedi bize de. Arkadaşlar benim kameram sistemi falan olmadığı için ben görüntümü koyamıyorum. Fatih'in tek görüntüsü var. O yeter zaten.
Allah razı olsun. Canımın içi.
Adamsın kardeşim.
Baş tacısın kral.
Baş tacısın. Eyvallah kral. Oğlum gecenin bir yarısı.
Oğlum iki tane de pompeli verdi ya.
Arkadaşlar gecenin bir yarısı.
Bu pompeliler nedir ya?
Arkadaşlar gecenin bir yarısı bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz.
Saat kaç?
Az bir şey.
Saat kaç?
Saat şu anda kardeşim iki, iki on beş geçiyor.
İkiyi geçiyor herhalde. Aha.
iki on beş. Kanka adam var.
Abi kendinizi öldürmeyin. Bir dakika. Ben geldim. Nerede bunlar?
Kanka bilmiyorum da ses yapma.
Aha.
Bekle dışarıda. Dışarıda.
Aa. Evet, çok iyi. Aa, leşi sana geldi.
Adamsın, eline sağlık kardeşim.
Ha, bana geldi. Pardon, bana gelmiş.
Yok, sana geldi. Sana geldi, sana geldi.
Ee, şunu A K M candır ya. Gerisi heyecandır. İnşallah alana fazla uzak değildir.
Evet arkadaşlar. Nerede? Kanka uzak olsak da araç buluruz şimdi. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar işte gecenin bir yarısı kalktık, size içerik video için kalktık. Lütfen emeğe saygı olarak like atmayı unutmayın. E Fatih nasıl gidiyor evde gün, karantina günleri?
Vallahi şu anlık iyi gidiyor ya.
Valla şu an
Fazla öyle bir heyecanlığımız falan yok.
Hı.
Normal. Her zamanki hayatımız.
Virüs bittikten,
Sadece evdeyiz.
virüs bittikten sonra her şey çok güzel olacak.
İnşallah inşallah ya. O aktif günlerimizi özledik ya.
Sen ne diyorsun ya? Artık çıkıp gezmeyi özledim biliyor musun?
Sen mi ben mi oğlum ya?
O kız kulesinin karşısında çay iç, o kız kulesinin karşısında çay içmeyi özledim kardeşim.
Ah canım. Aynı kafadayız demek ki. <laughs>
Nargile içmeyi özledim ben ya. Ya ben kafayı yiyeceğim ya.
Yok kanka, ben nargile falan içmiyorum. <clears throat>
Doğrudur.
Ortak bir şey söyleyeceğim.
Buyur ortağım.
Bu videoyu herkes izleyecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ha, ona göre.
İzlesin kardeşim, Allah Allah, nargilede ne var? Nargileyi seviyorum. Severek de içiyorum.
Buraya bir kamu spotu koymak istiyorum. Lütfen nargile içmeyin. Nargile çok kötüdür.
<laughs> Nargile çok güzel arkadaşlar. Nargile için.
Tamam mı? Buraları lootladık güzelce. Gidelim mi?
Hadi gidelim. Dürbün bulabildin mi sen?
Bakayım. Bulamadım galiba ya. Nereye gidelim biliyor musun? Direkt Pochinki'ye basalım.
Coaching değil, direkt konteynerlara.
Tamam, şurada araba var.
Ben şuraya bir bakayım, belki bir dürbün bulurum ya. Ulan hiçbir dürbün vermez bir oyun ya. Araç geldi lan.
Ambarlara mı bakıyorsun?
Evet kanka.
Şu ambara da ben gireyim.
Aa bak şunu da sen al.
Enemies ahead!
Aynen ona sen gir. İyi, V S S severim.
Kanka şuradan molotof buldum. Onu ben bir alayım. Kanka lazer mazer bulursan bana verebilirsin. Lazer benim işim.
Al dört x al. Al gel sana lazer atayım gel.
dört x istiyor mu? Vereyim mi?
Yok.
Kanka bir dakika, ben şu gereksizleri ben bir atayım.
Bir saniye.
Baya bir gereksiz var çünkü. Evet, şunları da atalım. Tamam.
dokuz milim var mı?
dokuz milim hemen bakayım. on beş tane var, vereyim mi? Kullan.
At orada.
Tamam bekle bir dakika, ben kullanmıyorum çünkü.
Tamam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ortak benle gel.
Ne ara geldik oğlum buraya ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bizim cesedimizi kaldırırlar ha.
Ya ne kaldırıyorlar be kardeşim.
Affedersin yani bize pamuğu tıkarlar yani.
Ah be kardeşim. Sen ne diyorsun ya? Yanında kim var senin ya? Yanında ortağın var, ortağın.
Şimdi bir bakacağım ortak yerlerde.
Hadi kaçalım. <laughs> Hadi kaçalım ortak. Çok gezdik burada.
Dur şu tepeye bir çıkayım. Bir dakika.
Ben çıktım ortak da. Hayır, aşağı düştüm. Bir şey diyeyim mi ortak?
Burada hiçbir şey yok. Bence çıkalım konteynerlerin üstüne.
Hiç kimse yok ortak.
Aha.
Ortak ben intihar ediyorum, beni kurtar. Ortak ben intihar ettim.
Kanka A- A K M'yi D P ile değiştireceğim ben.
Ölmedi. Değiştir.
Abi üç seviye kask. Başka daha ne isteyeyim? Bir de üç seviyelik buldum mu tamamdır.
Ben buldum biliyor musun ikisini de.
Yemin et.
Vallahi.
Şerefsiz ortak.
Yok mu bir işaret fişeğimiz?
Şu an görünürde hiç kimse yok. Bomboş.
Allah Allah, nasıl gelmediler la buraya?
İşte ben de ona şok oluyorum ya.
Evet arkadaşlar, Covid on dokuz P U B G Mobile'i de vurdu.
Kimse, kimse yok oğlum.
Şaka gibi ya.
Normalde burası kalabalık olması lazım. Bir de kanka şey olmuş baksana, otuz dokuz kişi kalmış.
Oo.
Neredeyse temizlemişler yani.
Bak işte beni beklemiyorlar, böyle ortalığı temizliyorlar.
Yapma be, aşağı düştüm ya.
Bak.
Yapma be.
Dur lan, belki fişek çıkar şansıma.
Zaten biz arkadaşlar bu videoyu, bu P U B G'yi çok iyi oynadığımız için bu videoyu çekmiyoruz. Ee, çok video istiyorsunuz arkadaşlar.
Tabii canım.
Sürekli mesaj atıyorsunuz. Instagram'dan, YouTube'da, yorumlarda falan. Arkadaşlar Covid on dokuz nedeniyle video çekemediğimiz için dışarıda biz de böyle bir şey yapalım dedik. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Ya biz sizlerle vakit geçirmeyi çok seviyoruz.
İnşallah kalırlar ya. Ortak bir şey söyleyeyim, alan geldi ha.
Şu anda başka
Aa, benim hiçbir şeyim yok.
biliyorum ortak, hadi gel. Ben sana atarım ortam.
Adamsın ya.
Bir kit, bir ağrı kesici, bir de iki de enerji atarım.
O alana yakınmışım, tamam gerek yok. Oha yavaş oğlum, yavaş lan.
Yavaş ol.
Oğlum dur, binemedim dur. Heh tamam.
Evet, tamam.
Sık sık boşa sık.
Kanka şeyi ayarlamaya çalışıyorum da.
Kanka şey
Ayarlar bozuldu. Ortak bir dakika, ayarlar bozuldu şu an.
Atayım mı enerji?
Silah milah değiştiremiyorum.
Drop'a bana bir düşman görüldü atar mısın? Pardon. Atamayacaksın.
Yo atarım bekle.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Harikasın. iki yüz altmış beş. iki yüz altmış iki.
Kanka drop'u bulabilirsem buradaydı çünkü. Geçtik mi lan drop yoksa?
Geçtik mi drop yoksa?
Ortak drop benim önümde biliyorsun değil mi?
Nasıl senin önünde?
Nasıl önemli?
Vallahi bildiğim benim önümde.
Ben de diyorum nerede?
Marked an airdrop.
Buralarda bir yerde
Ben de diyorum nerede? Burada.
olsun.
sekiz x var drop'ta, M K var.
sekiz x M K. Gerek yok.
Gideceksin ya.
üç seviye yelek var.
Dur, bu yeleği ben alabilirim.
Dur. Bak.
Helal ortak.
yirmi iki kişi kaldı.
Kaldı.
Ulan drop'u arasam bulamam. Drop'u aramadım, önüme çıktı ya.
Oğlum biz ne yaptık? Yanlış aldık. Heh. Bir dakika.
Bir dakika. Tamam. Üstünü de değiştirmişsin, aferin.
Üstüne değiştirmiş.
Hı hı.
Çakal.
Al.
Ben yedi altmış iki arıyorum.
Çakal.
Aa,
Ne?
ne?
yedi altmış iki.
Ben sana verim. Bir dakika, kaç tane istiyorsun?
Kaç,
Bir dakika, kaç tane istiyorsun?
kaç tane verebilirsin?
Kaç tane alabilirsin?
Kaç tane?
Hepsini alırım o zaman ortağım.
Bunu ver. Bunu da al.
Burada.
elli tane veriyorum, yeter mi?
Burada. Al.
Tamam yeter. Yeter yeter. Buraya da kimse gelmemiş ortak.
Burada hiç kimse gelmemiş. Bu nasıl bir harita oğlum?
Burada hiç kimse gelmiyor.
Sen hangi haritayı açtın?
Vallahi normal bildiğimiz oyun açtım ortak.
Emin misin sen? Kuzey Amerika'yı açmadın değil mi?
Emin misin sen?
Vallahi. He?
Kuzey Amerika'yı açmadın değil mi?
Vallahi yok lan.
İnşallah öyledir.
Normal ortada o.
İnşallah öyledir.
Bu kulaklık çıktı dur. Canını bas canını. Ateş etme. Ulan full de Türk var ha.
Seni mi kıracağım ben? Basayım. Bir şey söyleyeyim mi? Buraya gerçekten kimse gelmemiş yani.
Acaba niye? Bak ya. Ulan mouse'la oynuyorsun, hala sıkıyorsun.
Bilerek sıkıyorum ya.
Mobilden oynuyorsun, sıkıyorsun. Bilerek sıkma, sıkma.
Şuna bak, on sekiz kişi kalmış.
Kimse seni bot zannetmez.
Benim aldığım leş bir. Koskocaman oyunda bir leş aldım, bir.
Benim sıfır.
Fethullah bir leş aldım ya.
İyi, bir sonraki oyunda kalabalık bir yere atlarız kirve.
Senin leşin kaç?
Sıfır. <laughs>
Yemin et.
Vallahi.
İyi, benim bir görevim vardı. O tamamlanmış oldu sayılır.
Ne görevi?
O tamamlanmış.
Oyunu bir leşle kazandım.
Oyun.
Kanka o bir kişilikte oluyor ama ya.
Allah Allah.
Hı hı.
Şimdi ölürüz ha. Allah bilir.
Şimdi ölürüz daha.
Niye öyle ki?
İçime doğdu.
Tepeyi bu tepeyi aldık mı? Tamam işte.
Marked a location. Marked a location.
Alanın ortasındayız o zaman.
Aynen.
O iki tane drop attı, gel ortak.
İkisi de yan yana hem de. Müthiş.
De yan yana.
Ay ya. Ya, ya bu oyun var ya beni seviyor ya.
Bence drop'u alalım mı dropları?
Al, yok yok manyak mısın?
Alalım mı?
Bize orada döşerler. Ufacık alan kalmış.
Dur bir şansımızı deneyelim.
Lan yok yok, şimdi orası karışacak, biz uzaktan keseceğiz.
Şu an droplar piyasada gözükmüyor.
Karşıdalar ortak.
Aha.
Enemies ahead.
Gördüm.
Gördüm.
Ortak sakın cover'sız sıkma adamlara, adam görürsen.
Ortak sıkmam, merak etme sen.
Ortak sıkma etme sen.
Tamamdır.
Çok güzel. Bombayı da bize verdi.
Çok güzel.
Red zone.
Aha. Sıkalım mı ortak?
Tamam ortak.
Sık.
Aha. Hadi öl. Kaç tane yedin ya?
Öl.
Oğlum sen neredekine sıkıyorsun? Ben niye görmüyorum ya?
Ortak sen görmüyor musun şu an? Aha leşimi çaldı.
Şu anda görüşümde kimse yok.
Ananı avradını. Leşimi çaldı. Oğlum nerede bunlar? Ben göremiyorum.
Şey drop arkası.
Enemies ahead.
Oğlum ne drop arkası ya?
O drop'un arkasında var biri.
Ha, tam evin arkasında.
Evet, tam evin arkasında.
Araç gitti eve.
Göster bana kendini.
Göster bana kendini.
Aha. Ananı s- Aa, ortak.
Ha. Aa.
Aşağı in aşağı.
İşte.
Adam çok iyi vurdu be.
Nereden?
Adam çok iyi vurdu beni.
Nereden düşürdü lan o seni?
Çatıdan.
Çatıda.
Hangi çatıdan?
Okul mu orası? Okulun çatısında herhalde.
Orası.
Bir cam basayım.
Yalnız.
Yok böyle bir şey ya. Adam çok iyi vurdu.
Bak böyle bir şey.
Dur. Seni nereden düşürdü?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adamlar çok iyi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Adamlar.
Evet. Biz de çok iyiyiz.
O benim leşimi çaldı ya. Hiçbir şey demiyorum. Aa ortak yanımızda, arkamızda ortak.
Lan adam gelmiş.
Aa orada yanımızda arkamızda.
Nerede?
Bomba attı.
Lan lan bana gel lan.
Ananı yavradını ya.
Ananı
Lan bomba geldi lan lan kaçamadım ya. Teh.
Ortak ben sana dedim değil mi? Yok böyle bir oyun ya.
Sesi duydum da. Lan üç üç kişilik hasar vermişim, sıfır leşti ya.
Açıl susam açıl. Bu sefer olmadı. Ortak sadece senin sesini açıyorum.
taksi.
Tamam ortak.
Birlikte açıyorum.
O militeri en sevdiğim.
Tabii canım. En sevdiğim.
Hadi ölelim.
Oğlum kaç kişi atlıyor ya? Yok böyle bir şey ya.
Oğlum kaç
İki tane grup var zaten.
zaten.
Dar alanda oynuyoruz, ne olacaktı ya?
Oğlum buraya gelecekler zaten ya.
Oğlum buraya ben ya.
Seri silah alın. Asiktir, harita yüklenmedi.
Ananı ya, harita yüklenmiyor ya.
Lan harita yüklenmedi.
Ne oldu buna?
Ananı ya. Ne oldu buna?
Adamlar karşımda ya.
Ortak gördüm adamları, gördüm.
Yok böyle bir şey.
Orada
Harita yüklenmiyor.
harita
Sende niye yüklenmiyor lan? Adam karşı evde.
Ortak adam var ya.
ya.
Aa sıkıyor ortak, sıkıyor. Nerede sıkıyor bu? Ananı ya. Ortak
Ananı ya.
Fatih nerede düştün Fatih?
şunu öldür. Sen onu bayılttın mı?
Nerede? Kim bayılttım oğlum, sen neredesin?
Oğlum burada.
Bayıldım.
E nerede onun ölüsü?
Bir kişi daha var.
Ortak nasıl bayıltmışsın ya?
Bunu da aldım. M iki yüz kırk dokuz A V M mi?
Ortak burada iki kişi var. Ve canım sıfır.
Lan oğlum sen nereye gidiyorsun?
Ananı ya, ya.
Nasıl geldin ya?
Seni yapacağın oyunu da A K M'nin de çimenin de bilmem neyinin de ya.
Ya.
Benim,
Oğlum sen onu nasıl vuramıyorsun oradan ya? Benim canım sıfırdı.
benim canım sıfırdı.
İki kişi zaten evin içinde.
İki zaten
Aha geldi. Oğlum.
Lan mermim bitti. Mermim bitti.
Oğlum sıksana.
Oğlum
Lan mermim bitti, mermim.
Adam arka. Tamam bittin bittin öldün bırak oyunu bırak öldün. Teslim ol.
<laughs> Mermim, mermim bitti.
Ay ben senin ya.
Lan mermim bitti.
Normaldir. Oğlum biz nasıl öldük orada ya? Vallahi yazıklar olsun ya. Benim mermim bitmişti biliyor musun?
doğrusu ya. Benim
Bir de canım da çok azdı.
Tamam.
Canım çok az olmasa.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tamamdır. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bizden bu kadar. Yani elimizden gelen buydu. O kadar iyi P U B G, profesyonel P U B G oynayamıyoruz arkadaşlar. Sadece yani çok ısrar ettiğiniz için böyle bir şey bulduk. Covid on dokuz yüzünden dışarı çıkıp video çekemiyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenip like atmayı unutmayın. Fatih Bey söz sizde ortağım.
Şu an şu görevleri ben bir alayım toplayayım konuşmaya devam edeceğim. Sen devam et.
<laughs> Aç gözlük yapma da konuş. <laughs>
Bir dakika.
Arkadaşlar ayrıyetten
Yo, sen devam et, ben seni bölmeyeyim.
Evet, bir dakika dedi Fatih. Heh, tamam. Sen beni bölme. Tamam, sen beni bölme.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik.
Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Yani ciddi anlamda şu durumda video çekmek çok zor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Biliyorsunuz herkes ya tüm dünya savaşıyor bu lanet virüs arkadaşlar. Anlayışınız için çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.